Çocukları uyuttum. Yorgundum. Sorgulamaktan kendimi alamıyordum. Neden? İçimizdeki bu var olma duygusu. Başından beri bilinçaltımıza kodlanan sadece iki amaç var. Hayatta kal ve üre. Aslında bu kadar basit. Ama bilinçaltımız her kalp çarpıntısını saldırı olarak algılayıp hayatta kalabilmek için diğer organları kontrolsüzce çalıştırıyor. Her an savaşa hazır. Ama çoğu zaman yanılıyor. Savaşması gereken ben değilim. Benim bedenim değil. Belki de kontrolü ona bırakmamak gerekti. Hayatta kalmak için bu kadar ısrarcı olmamak gerekti. Her şey çok değişmişti. Gelişmişti. Ama o hep aynıydı. İlk günkü kadar ilkeldi. Israrla aynı şeyi istiyordu. Bunun için her şeyi yapıyordu. Ve her saniye kulağıma fısıldıyordu. Hayatta kal. Hayatta kal. Hayatta kal.